Ya arkadaş, ekran kaydı niye kapanıyor ya? Neyse arkadaşlar, bilgisayarım bozuldu. Yani bilgisayar videoları gelmeyecek artık. Bilgisayar mavi ekran hatası alıyor. Aa, telefon düşüyordu. Arkadaşlar. Neyse işte bunu inceleyelim. Arkadaşlar, ben hileli kullanıyorum bu arada. Yani para biriktirmek bayağı zor olduğundan dolayı ben de hileli kullanıyorum. Mesela şimdi bir tane su bayağı korktum yani. Ben bile korktum. Size gel. Bakın Supra. Gördünüz. Supra. Editimi ben kendim yapıyorum vallahi. Kendi kulaklarımla kendi ağzımla söylediğimden dolayı. Supacık. Gel bakalım supacık. Supacık, supacık. Burada arkadaşlar size biraz oyun söyleyeyim. Şu var. Evet, bana rastlamak istemiyorum arabayı. Çünkü Supra zarar verebilir. Şu anda biz Hamburg'dayız bu arada, haberiniz olsun. Varşova'ya gitmek istiyorum ama. Ana, orada DNA'm vardı ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Bu kısa bir video olacak. Yoksa ekran kartı kapanıyor. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.